Arkadaşlar, tek blok oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi ben nereye kazıyordum ya? Şurayı mı? Aha, işte burayı. Ve dibi şeyler yaptım. Kalkanı geri yaptım. Ama demir zırh yapamadım. Ne yapayım? Aa, odun. Gerek yoktu oduna ya. Suda ağaç var. Arkadaşlar, videoma like atın, like atın, like, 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 like. Bak durmam. Neyse, şimdilik size like atarsanız kralsınız ama abone olarsanız süper kahramansınız. Ama bir dilim açarsanız zengin oldunuz. Şimdi şunu bir yapayım. Hop. Hop. Bak o da çimen çıkıyor. Tas da çıksın, tas. Aa, tas çıktı. Aa, tas çıktı. Tastan neler yapabilirim? Aha. Tas zırh yapabilir miyim? Tas zırh nasıl yapılıyor? Tas, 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 tas. Yapma bebeğim ya. Ben elması nereden bulayım? Minecraft'ta. Peki siz de söyleyin, en sevdiğiniz oyun hangisi? Roblox mu, Brawl Stars mı, Minecraft mı? Yorumlara yazın. Bakayım yorumlara. Birisi Minecraft, birisi Minecraft, birisi Brawl Stars. Tamam, pekala. Hop. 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 Hoppa. Hop. Pekala. Hop. Oh. Wii, bir de bir daha. Bir kömür daha. Hadi bakalım. Allah sını lan. Aha. Demiri su da kazarım. Su kömürü de. Kömür yeri bu değil. Bu değil. İşte bu.
Pekala. Şimdi bu daha doğru kadar şuraya. Yavaşça şuraya koyayım. Aha. Tamam. Suda bitki çıktı. Şimdi şu bitkiyi nereye koyup buraya koyup ve şunu da şuraya koyup tamam. Patates de iyi koktu ha. Neyse. Kastası. Kas çimeni. Uy, inek, tavuk. Hoş geldiniz. Lan. Pekala. Tavuk. Tavuk.
Alo.
Tamam. İnek. İnek de gelsin. İnek. İnek de geldi. Hoş geldin inek.
Şimdi söyleyebilirsiniz.
Mö. Ne? Mö mü? Lan Allah senin mö'nü. Şimdi nereye kazacağım? Burayı mı? Galiba burayı. Yok burayı. Lan nereye kazacağım ben? Ha şurası. Evet şurası. Şimdi şurayı bir kazsam. Hoppa. Pekala arkadaşlar, şimdilik şunu şöyle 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 şunu şöyle şunu şöyle şunu şöyle şunu da şöyle yapayım arkadaşlar. Aa da dolak. Ay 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 ay. Bebeğim ay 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 ay. Pekala. <sighs> Allah'ım ya. Patates, tavuk, ağaç bitkisi. Ana ben buraya da ısınlandım. Isınlanma gücüm oldu. Uçma gücüm var mı? Bakayım. Uçma gücü. Hui, ay. Ya uçma gücü. Şimdi şunu da söyle. Baba biraz fazla oldu. Şimdi su doldurakları şuraya, şunu da şuraya, su toprakları da hop. Şimdi şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle.
Şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle, şunu, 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 şunu. 1, 2, 3, 4. Toprak bitti. İyi bir tane toprağım vardı, gitti. Şimdi bu tatlıları çubuğa tatla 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 tatla. Uy, bayağı tatlı oldu. Şunu söyle, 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 söyle. Tamam. Şimdi bu tatlılarla kendime ev yapacağım. Ev, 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 ev. Hop hop hop. Yandan yandan ama küçük bir ev olacak. O kadar da büyük değil. Şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle. Ya biraz şey mi oldu ya? Biraz, biraz yakınlaştırayım ya. Böyle olmadı. Şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle. Kırdım. Şöyle yapacağım. Taktik. Demire kadar değil, demirin su kadarına kadar. İnek bir yol açar mısın? Tavuk. Ha, tavuk o da. Şunu söyle, şunu söyle. Şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle, söyle, söyle. Söyle, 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 söyle. Allah. Şunu kır. Şunu söyle. Tamam. Lan sen tavuk ne yapıyorsun? Git, git, pist, git, git, git. Git buradan. Neyse. Böyle böyle böyle. Sakın geleyim deme. Sakın sakın sakın. Sakın. Sakın geleyim deme. Gelme ha. Yoksa seni kurbanda keserim ha. Tamam. Şunu da söyle. Şöyle. Eti de lan ne eti? Tahta tahta. Neyse. Ana demir sıkıştı. Hop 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 hop. Nasıl ama? Ya niye o kadar gece oluyor? İnanamıyorum. Gece rekoru oldu. Gece rekoru. Benim tattam bitti. Tasım var. 8. Hani şöyle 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 tasım da bitti. Ne yapacağım? Aha. Demir. Fırın. Pişir. Bir tane tatlımı pişirsem.
Sadece bir tane. Hadi yanma bitmesin. Evet. Demire geldik bebeciğim. Demir. Demirden ne yapsam? Demirden ne yapayım? Oy, demir kürek. Ama bende zaten var. Şişe. Bu kadar cam. Cam nasıl yapılıyor? Çok merak ettim. Cam. Cam nasıl yapılıyor ya? Pekala yazarak yapacağım. Pekala su. Hadi. Sonra cam. Cam. Camlar nasıl yapılıyor? Vıy. Normal cam diyorum ben. Cam, cam. Şunu silsem. Sadece Asuca ya bay. Sadece çığlı şeylere bakacağım. Çığlı şeylerde cam var mı? Ya bu da cam var da niye normal cam yok? Allah Allah ya, Allah Allah. Hadi ya. Cam nasıl yapılıyor? Onu göster. Göster. Ya cam nasıl yapacağım? Demirden ne yapıyorum bari ya? Neyse demiri şuraya koyayım. Sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Neyse. Ben de ne yapayım evim için? Aha, blok kazayım. Blok kaz. Hoppa. Uy, yine inek tavuk çıktı. İnek. Artık bu senin inek arkadaşın. Bu da senin tavuk arkadaşın. Hadi hadi. Allah Allah. Lan, lan bir çek su çekişi. Odun. Çimen. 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 Odun. Çimen. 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 Kazma. Pardon, tas. Şimdi Odun çıktı. Şimdi çimen çıktı. Şimdi yine çimen çıktı. Ve yine tas. Bu da doğru ne yapayım? Aa yumurta. Aa yumurta yumurta. Dur. Bu yumurta yiyemiyor. Böyle yapılıyor. Yavru. Yavru çıkmadı. Neyse ben evimi topraktan yapacağım. Tahtadan yapacağım. Şunu da şöyle, şunu da şöyle bir yapsam. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Tamam. Şunu da şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Şimdi şu dağ da arkadaşları da getireyim. Dağ arkadaşlar. Hobat. Şimdi tahta bitiyor mu buna? Bakalım. Sakin ol. Neyse ana. Atla. Ya atlamadım ya. Atla. Yağmur nereden geldi şimdi bu? Bu yağmur ne? Bu yağmur ne? Allah'ım ya. Allah'ım ya. Allah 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 Allah. Hop. Şunu şöyle, şunu şöyle ve şunu da şöyle. Evet, şimdi burası benim neyim olacak, neyim olacak? Kapım olacak. İkili kapı. Lan siz de içeri girdiniz. Post. Hadi post. Post. Hadi hadi. Şu tatları da şöyle. Şöyle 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 şöyle. Yes be. Tas. İki tas. Bir tas mı demeliydim? Neyse. Ah. Ay. Lan bu nasıl oluyor? Ha bu nasıl oluyor? Dur. Yoksa ben sulayı mı kazmalıydım? Evet, sulayı kazmalıydım. Eşyalarım. Daha demirden yapmıştım. Şimdi odun.
Şimdi tas mı? Tas mı? Ben tas mı dedim? Neyse. Toprak. Şöyle bak. Pekala. Şöyle, şöyle, şöyle. Şunu da şöyle, şunu da şöyle, şunu da şöyle, şöyle. Çatı da yapılıyor. Tamam, sonra biraz tas toplasam. Allah'ım ya, bu ne ya? Bu ne? Bu ne abicim? Bu ne? Bu ne? Burada bir delik açıktı, delik. Gelmedi. Aha, odun. Tamam. Şimdi su deliği kapatabilirim. Pardon. Çit. Oho. Oho, oho, oho. Buldum. Hop, demir kürek. Hop. Şimdi bunu kazacağım. Bunu böyle kazsam. Pekala. Kürekle çıksın çıksın. Hayır ya. Lan. Yine bir tas. Tas çıkma. Yuu. Şunu şöyle, şunu da elimle. Evet. Şunu da şöyle. Şöyle. 5 tane. Pekala. Siz hala ne yapıyorsunuz? Hop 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 hop. Hop. Arkadaşlar, like olmayı unutmayın. Videonun sonuna az kaldı. Sen ne yapıyorsun? Bak bak. Ne? Bak. Lan git ya. Allah Allah. Kapı mı yapsam? Neyse. Şu çubukla odunu kazabilirim. Hop, ısınlan. Nasıl ısınlandı baba? Hop hop hop. Pardon, sadece 4 tane. Hop hop. Arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz şu an. Size söylüyorum, videonun sonuna geliyoruz. Size söylüyorum. Hoşça kalın. Bye bye.